Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kempton Park çalışmalarım da bitti. Bunu da kayıtlarını birlikte yapalım. Karşıma çıkan görebildiğim atları anlatmaya çalışacağım. Dün akşam olduğu gibi burada handikap yarışları var. Favori plase dün bitti ama ters sonuçlar çıkma ihtimali yüksek yarışlardır handikap yarışlar. Maiden'lar var. Onlarda da kapalı atların olduğu maiden'lar. Bakalım oltamızı attık suya. Balık yakalamaya çalışacağız. Yakalayabilecek miyiz? Maiden. Birinci kuş handikap. Handikap yarışlarda görebildiğim 3 ve 2 nolu safkanlar. Arkadaşlar bunlar kazanç sağlayamamış. Kalite handikap puanlarıyla üstte kalmış bu atlar 5 ve 8 nolu atlara karşı avantajlı koşarlar bu metrelerde. 2 yaşlılar. 5-8 para kazanırlar. Handikaplara girdiklerinde kilo alırlar. Almak zorundadırlar. 2 ve 3 gibi atlarda kilo alamadıkları için kaliteleri yukarıda kalır. 5-8'den kaliteli atlar haline gelirler. Önerim 2-3, 3-2. Bunlardan birinin kazanması yönünde erkek atlar. Dişi atlardan yarış beklemesem de bu bölgelerde dişi atlarında kazandığını sık sık görmekteyim. Tablom verdiği kalite handikap puanları bunlar. Önerim ilk etapta 3, 2 bunlardan birinin kazanması. İkinci koşu Maiden. Maiden'larda fazla bir şey söyleyemiyorum. Handikap puanları çok yok. Bir tanesinin handikap puanı var. Erkek atlar, yaşlı atlar dediğim, hadi 4 yaşında olan at bir tane. Onlardan birincilik gelmesi beklenir. Beklenti böyledir. AGF'leri takip etmek zorundayız. Hani burada da başka değişik bir atın gelmesi de beni şaşırtmıyor. Sonuçta Maiden bilmediğimiz atlar diyeyim. 1, 2, 3, 4 önereceğim ilk etapta önereceğim safkanlar. Tekrar Maiden geldi bakın. Burası da bir tane 5 yaşında at var. Buraya kadar bekletmişler, Maiden koşturuyorlar ki sıkıntılı attır büyük bir ihtimalle. 1, 2, 3, 4 burada erkek atlar önereceğim safkanlar 1600'de. Dişi at Altınoğlu Safkan AGF'nin birinci atı. Onu da görmüş olalım. Yani kararı size bırakıyorum burada. Fazla bir şey yok. Tekrar handikap yarışa geldik. Dördüncü koşu uzun mesafeli handikaplarda. Burada yaşlı atlar ön planda olurken erkek ve yaşlı atlar kilo almamış olan bir nolu at ve iki nolu atın kazançlarından dolayı kilo aldıklarını, 3 yaşlılara göre de kilo alacakları için kilolarının 63 olduğunu görmekteyim. Mesafede zorlanırlar arkadaşlar. Kolay mesafeler değildir bu atlar için.
Gene aşağı indiğimde 3 yaşlar kaldı elimizde. Dişi safkanlara yer vermiyorum genelde böyle mesafelerde. Önermiyorum daha doğrusu. Favorisi de dişi at. %41 ile plasesi 3 nolu safkan. Çok at yazan arkadaşlara önerimdir. Ancak kendi adıma ben yazmıyorum böyle atları. 8 burada bu gruba kilo vermek zorundadır handikap puanı gereği. Kazancı olmayan 6 ve 5 nolu safkanlar. Bu 3 safkan bu gruba kilo verir, diğerleri kilo alır. Erkek safkanlardır, öncelik bunlarındır. 8, 6, 5, 5, 6, 8 önereceğim safkanlar bu yarışta. Favori plase 4, 3, 1 dilediğinizi yazabilirsiniz. Oralara bir şey yapmıyorum şu an etapta. Geçiyorum burayı. 5. koşu gene uzun mesafedir. 2420 metre. Onlar için çok uzun değil aslında. Daha uzun mesafelerde koşturuyorlar atlarını. Yine burada 3 yaşlar var. Mesafe erkek 3 yaşlı kilo vermiş atları bulmak zorundasınız. Bu şarta uyan tek safkan 10 nolu safkan. Komorist de start alacak. Kazanması normal sonuçtur. Burada kalite puanları çok öyle etkin değildir. Ancak tek getirirsek tabii ki öneririm ama şu durumda son üçüncülüğüyle yarışa şartına uyan kilo vermiş olan kısmen de olsa gruba karşı 10 nolu safkan tek olarak öneririm. Gelir gelir, gelmez gelmez bir şey diyemem. 8-7 bu attan sonra koşmaz ise önereceğim diğer safkan erkek safkanlar. Burada da dişi safkan 60 kilolu dişi safkan favori. Kalite puanı 48. Kazanır. Kazanırsa da bir şey diyemem. Yazmak isteyen arkadaşlarım. Onu da göstereyim. Yani durum bu. Geçiyorum burayı da. Gene bir handikap geldik. Yarışlar handikap. Bu handikap yarışlarda değişik herhangi bir atın gelmesi diyorum ya beni şaşırtmaz. O yüzden zor derim her zaman. Tekler gelmeyebilir. Buranın da teki 1 yaş, 3 yaşında erkek kilo almış erkek. Yani kilo alan atlar favori, handikaplarda favori çıkarsa ben korkarım her zaman. Kendi ülkemizdeki yarışlarda da böyledir. Her zaman için kilo vermiş ata gitmek zorundasınız ki yarışın şartı 3 nolu safkana çok güzel yaramış durumda. Kazancı olmayan kalitede kalan safkan. 1'e direkt rakiptir bu 3 nolu safkan. Sonra 49'da 5 nolu safkan. Bunlar koşacağız derlerse totoları iyi değil. Sonra yarışlara yukarıdan geliyorlardır bunlar. Koşacağız derlerse bu 3 yaşında safkanı geçerler. 3, 5, 1, 7, 8 önereceğim safkanlar arkadaşlar. Geçiyorum burayı da son koşuya geldik. Burası da handikap. Gene aynı mantık geçerlidir ancak aşağıdaki atlar, kilo vermiş dediğim atlar, yani yarış performansları olarak da totolarına baktığında pek iç açıcı değiller. Bu durumda kilo almamış kalitede kalan atlar ön planda olurlar. Erkek at bulursanız daha şanslıdır ki 51 kalite puanıyla bir nolu safkan otomatik yarışın favorisi olur.
Altınoğlu Safkan kısmen kilo vermiş. Gene yarışları son yarışları iyi olmayan bu safkan da bu ata rakip olur. 1-6 öncelikle önereceğim safkanlardır. Sonra diğer sıraladım ama 2, 5, 4, 7, 3, 9, 8 bu iki safkandan sonra bence yazılması gereken karışık olarak gördüğüm yarış beklediğim safkanlar olurlar. Bu kadar, bakalım bu akşam nasıl bir sonuç alacağız. Dün pek başarılı değildik. Arada bir dek getiriyoruz. Bazen iyi gidiyor, bazen berbat gidiyor. Bu işler böyle arkadaşlar. At yarışı sonuçta. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.